Merhabalar, dünden kalma palamutlarım dondurucudan çıkarıp pişirmiştim. Artık bunları ısıtamam. Bunları yiyeceğim. Üzerine hakiki zeytinyağı döktüm ve kendim yapmış oldum. Şöyle beyaz lahana turşusunu açacağım. Bakacağız nasıl olacak. Turşumu açtım. Şöyle beyaz lahananın böyle sap kısmını koydum, böyle üstünü bastırsın diye. Çok güzel kokuyor. Şöyle çıkarıp tabağıma alacağım. Evet, turşum gayet güzel olmuş. Şunları şöyle tekrar bastıracağım. Yalnız artık bunu buzdolabında muhafaza edeceğim. Çünkü açtım onu. Bunun içine bir çorba kaşığı kaya tuz koydum. Bir başa yakın sarımsak koydum. Yani küçük bir baştı. Ve içine berrak bir şekilde sakladığım turşu suyum vardı. Ondan da yarım çay bardağı koydum çabuk olsun diye. Ve 15 günde turşum yemeğe hazır. Yanında balığım var. Umarım afiyet olur. Bu şekilde bir yemek çeşidi.